Herkese merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda üç D'nin Türkiye genelinde ikinci denemesini yorumlayacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup ve beğenme butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir Y K S vlogu çekmiştim. Ya bunu ondan önce paylaşırım ya da sonra paylaşırım ya da ikisini bir paylaşırım bilmiyorum ama daha onun editlerini hiç yapmadım. Editini birazdan şimdi yapacağım. Ee, sonra bu videoyu atacağım. Hangisi ilk atılır ya da hangisini ikisini bir mi atarım bilmiyorum ama bu videoyu önce çekiyorum. Bugün bu sınava girdim. Türkiye Genel Deneme Sınavı ikisine ve o kadar zordu ki bakın hani bir an hani gerçekten kendimi Y K S'de hissettim. Ya ben mi bu kadar zorlanıyorum dedim. Ve biliyor, ya bilmiyorsunuz ama zaten vlogda göreceksiniz. Ben bir haftadır matematik kampındayım. Yani branş denemesi çözüyorum her güne birer tane. Hatta dokuzuncu denememi dün çözdüm. Bilgisayarmanlar onun branş denemesi çözüyorum. Vlogda zaten görürsünüz. Onu atacağım. Ben bir yararı olur diye düşünmüştüm ama hiç yararı olmadı bu arada. Ama yararın olmaması sebebi bence sınav çok zordu. Yani bir, bir tamam okey fen sosyalde pek zorlanmadım ama bence Türkçesi de zordu. Ki ben Türkçe iyi yapan bir insanım. Hep otuz üstü yapıyorum. Türkçeyi ben yine kırk iki dakikada falan çözdüm ama bakmadığım sorular falan var benim bu arada Türkçe'de. Yani iki soruya geri dönemedim. Turlamaya bırakmıştım ve onlar kaldı maalesef. Matematikte geometrim onda on yaparım diye girdiğim sınavdan bir tane bile işaretleyemedim. Çünkü zamanım yetmedi. Umarım bir tek benim zamanım <laughs> yetmemiştir yani. Yetmedi bilmiyorum. Yönetmeye çalıştım ve stres oldum yönetirken de. O zaman, o yüzden de bıraktım direkt. Hiç yönetmedim yani. Gelişine çözdüm soruları yani. Bence problemler zordu ve yani zorluktan kasıt. Her soruyu okudum bu arada ben. Ama yetiş şey çıkmıyordu cevap. Çok farklı bir şey çıkıyordu. Çıkmıyordu. Ay çıkacak az kaldı diyorsun ama bir bakıyorsun çıkmıyor. Öyle sorulardı matematiği bir kısmı. Bir kısmı diyorum çünkü yüzde ellisi kolaydı bu arada. Geometrisine ayar oldum ya da yetişmediği için stres olup yapamadım bilmiyorum. Geri dönüp bakmadım şu an sorulara falan ama geometrisi bu şekildeydi yani. Beni böyle bir afallattırdı. Ya yapamadım. Sürem yetmediği için yapamadığımı düşünüyorum ben. Umarım sorular da zordur ki üzülmeyeyim ben. Ya feni çalışan insan yapardı. Fen yine bilgi soruları vardı bu arada. Bilgi ağırlıklı bir sınavdı bu fen. Ve böyle aa bunu hiç sormamıştı ya bu deneme diyeceğimiz farklı tip sorular vardı. Yine karışım vardı bu arada. Sanırım karışım çalışmam zamanı geldi. üç dört beş All Star'dan karışımlar çalışacağım. iki üç denemedir boş bırakıyorum. Ama bu denemede işaretledim. Umarım doğru gelir. Onun haricinde yine biyolojide döngülerdir, hücredir falan filan. Ee, böyle her konudan her telden çıktı bu arada. O hücre derişim kısmının sorusunu hatırlamıyordum ben. Çünkü onun iş yeri ta ne kadar oldu. Hatta dün tam böyle uyumadan önce şey dedim. Ay, acaba çıkabilir mi ya oradan falan diye bir düşündüm ama ben çıkacağını yani tahmin ettim sadece. Sonra dedim ya üç dört denemede hiç kimse sormuyor dedim. Bu da sormaz dedim. Ama bir düşündüm. Sonra dedim ki kesin düşünüyorsam çıkacak ama çalışmadım. Sabah kalkıp yine madde döngüleri çalıştım. Ve inanır mısınız madde döngüleri çıkmadı. Keşke hücre derişimi falan çalışsaymışım.
Tekrar olarak döngülerim devam ediyor. Yani oraya da gelecek tabii ki de zaman olarak. Şu an ben tam tur bitirdim biyolojiyi, sadece tekrarları yapıyorum. Ama doğru yaptığımı düşünüyorum yine o soruyu. Coğrafyada artık bilgi üzerine çalışmam gerektiğinin farkındayım. Çünkü habire harita çıkıyor, habire nüfus çıkıyor, habire piramit çıkıyor. Ben bunları yapamıyorum. Aslında yapabiliyordum ama eskiden yapabiliyordum. Hani bir yıl geçmiş üzerinden ne kadar hatırlayabilirim ki hiç üzerinde durmadığım bir konunun. Normalde ben coğrafyanın kodlarından dinlemiştim ve harita kampı o kadar iyi bir kamptı ki bu arada iyi izleyebilirsiniz. Ama böyle kalıcı hafızama geçirememişim onu. Bugün çıkan o iklim sorusunu yapabilirdim ama yapamamışım. Bu da benim işte tekrar etmediğim ve ezbere unuttuğum anlamına geliyor. Yani onu bilsem yapardım. Onun haricinde felsefede bir iki tane yine bilgi sorusu çıktı. Ayar oldum o sorulara. Yapmaya çalıştım ama sonra yani boş bırakayım en iyisi deyip boş bıraktım bu arada. Dinde de bir tane bilgi sorusu vardı. O sorum da boş çünkü bilmiyordum ve kesin işaretlesem yanlış çıkacaktı. Türkçeyi otuz üstü bekliyorum ama beklediğimden iyi gelsin istiyorum. Yani otuz beş gelsin istiyorum. Yoksa bu denemeyi o şekilde kurtarabilirim yani. Matematik felaketti çünkü. Ben üç dört beşin Türkçesi bu kadar zorlamamıştı beni ama üç dört beşin Türkçesini mesela ben otuz beş yaptım dostlar. Ama bilmiyorum. Matematiği onunki bundan daha kolaydı. Öyle düşünün yani. Ki ben onun matematiğini de batırmıştım. Bunu hiç tahmin edemiyorum. Bence bu kadar zor olmamalı bu arada. Tamam, Y K S zor soruyor artık, okey, o moda giriyoruz biz, farkındayız ama hani sanki bana şey gibi geldi dostlar, kendisini üç dört beş ile kıyaslıyormuş, hızlandırıyormuş, yarışıyormuş gibime geldi. Bilmiyorum, ben öyle bir vibe aldım üç D'den. Hani en zor benim. Ee, benim sorularım daha çözülmez yarışına girmiş gibi hissettim şu an üç D'ye girdiğimde. Biraz sinir oldum o yüzden. Bilmiyorum, sizin yorumlarınız ne? Onu da çok merak ediyorum bu arada. Size de mi zor geldi yoksa ya kolaydı saçmalama falan mı diyorsunuz? Ya da orta seviye miydi gayet falan. Biliyorum Ö S Y M de böyle soruyor ama bence şu an hele de ikinci deneme için bence pek gerek yoktu bu zorluğa diye düşünüyorum ben. Zaten, zaten T Y T dediğimiz şey hani çözülebilir olması gerekmiyor mu? Bu dostlar bu deneme çözülemiyordu açıkçası. Matematik anlamında konuşuyorum bu arada. Geometri anlamında konuşuyorum bunu. Daha sonra tekrar açıp bakmadım. Belki bakarsam fikrim değişir. Aa, çözülebiliyormuş ama sürem yetmediği için ben çözemiyorum diyebilirim ama bilmiyorum. Çevremde de duyduğuma göre gerçekten herkes zorlanmış bu arada. Ya dostlar dediğim gibi sınav zordu ama artık Ö S Y M de zordu diyorsak okey, yola <laughs> devam yani. Biz de zorlarız artık. Ben zaten bunun branş denemelerine de başlayacağım ama ben üç dört beş aldım. Zaten onu da göreceksiniz vlogda. on gün sonra, hani hatta on bir gün sonra bunun denemelerine başlayacağım. Şu an değil yani ama branş denemeleri de umarım böyle zordur. Biz de zora alışırız.
Sizleri Y K S vlogumla baş başa bırakıyorum. Umarım keyifle izlersiniz dostlar. Veya izleyip geldiyseniz umarım keyifle izlemişsinizdir. Y K S vloglarım aşırı izlenirse böyle atmaya devam edeceğim ama izlenmezse atmayacağım. Sadece bir aydır falan atmadığım için attım. Bir Aralık ayı günüm nasıl geçiyor falan gibisinden. Hatta birkaç kişi istemişti. Ben o yüzden biraz attım bu arada. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olun dostlar. beş yüz olmak istiyorum artık. Şu videoyu izleyen herkes abone olsa da ben de böyle bir mutlu olsam, sevinsem. Yani bu benim isteğim. Umarım abone olursunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın.